Benim canım çok sıkıldı. Alışverişe gidelim mi? Aa, iyi olur Julia. İyi düşünmüşsün. Alora, sence gidelim mi? Alora tatlım. Alora. Alora. Yine dalıp gitmiş. <laughs> Evet, kesin yine kendi düşünüyordur. Alora tatlım. Ha, ne oldu kızlar? Ne diyorsunuz? Alışveriş diyoruz. Gidelim mi diyoruz? Aa, olur gidelim. Sizin için de uygunsa gidelim yani. Eğleniriz. Yani hem de indirimdeymiş kıyafetler. Evet, öyle duydum. Hadi hadi. Kendi düşünüyordun değil mi? Evet, kesin kendi düşünüyordur. Kaç kere bu cümleyi söyledik hatırlamıyorum yani. <sighs> Yine kendi düşünüyordun değil mi Alora? Onu hiç unutamayacaksın. Tamam, itiraf ediyorum. Onu düşünüyordum. Ne yapayım? Yani insan hiç unutamaz ki. O hala gözümün önünde. Hiç gitmiyor. Of. Tamam o zaman. İyi bir alışveriş senin keyfini yeniden getirebilir. Hadi alışverişe gidelim. Senin dediğin gibi indirimdeymiş. Harika giysiler var. Bu arada kardeşimiz Sofya'ya da bir şeyler bakarız değil mi Julia? Aa evet, onun için hiç böyle giysi falan almadık. Kızcağız şapka falan istiyordu. Çocuklar için yeni şeyler gelmiş olmalı. Hadi gidelim. Aa, durun, Ken'i de çağıralım. O da gelsin değil mi? Alora, yine kafan Ken'de değil mi? Pekala, pekala. Senin için gelmesini istiyorum. Julia? Evet, gelebilir. Doğrusu alışverişe kızlarla gelen bir erkek hiç duymadım ama neyse. Sofya bunu çok beğenir. Bunu alacağım. Ken, sen bir şey almayacak mısın? Evet, alacağım. Bak işte bunlar güzelmiş. Fazla güzel şeyler gelmemiş. Hadi gidelim. Evet, gitsek iyi olur. Arabayı hazırlayayım. Hadi kızlar gelin. Dur bir dakika. O kız kıyafet mi çalıyor yoksa bana mı öyle geldi? Ah, evet. Baksanıza. Ken, onu durdurmalısın. Kıyafet çalmak çok yanlış biliyorsun. Evet. Hadi çabuk ol, durdur şunu. Hey! Hı? Ne yapıyorsun sen? Gel bakalım. Aha, olamaz, hayır. Hadi Ken, hadi.
Au! Bunu neden yaptın? Ha? İnanamıyorum. Gerçekten üzgünüm. Ben senin sandığın gibi biri değilim. Ben fakirim. Dinliyorum. Söyleyebilirsin. Hiç param yok. Bazen başkalarının kömürlüğünde kalıyorum. Neden böyle yüzümün şimdi temiz olduğunu sorarsan, göllerde yıkanıyorum. Ama bu üstümdeki giysi zenginmiş gibi bir giysi. Biliyorum ama ben bunu çaldım. Bu yüzden lütfen beni affet. Ne? Tamam. Affediyorum. Ne? Ken bunu nasıl yapabilirsin? O bir hırsız. Onu affedemezsin. Hem sana ne? Bunu alışverişin sahibine, yani mağazanın sahibine götürmen gerek. Of! Yani endişelenmekten ne diyeceğimi şaşırdım sayende Ken. Elbisenin parasını ben öderim. Hangi elbiseydi? Çıkar. İşte bu elbise. Affedersiniz, bu elbise kaç lira acaba? 50 lira beyefendi. <laughs> İnanamıyorum. Kızlar, Ken hiç böyle bir şey yapmazdı. O galiba o kıza aşık oldu. Aa, hayatım böyle düşünme. Neden böyle bir şey olsun ki? Yani Ken hemen öyle aşık olunacak biri değil. Yani aşık olacak biri değil. Evet hayatım, sen neden böyle bir düşünceye kapıldın ki? Saçmalama lütfen. Hayır kızlar, ben ciddiyim. Onun bakışlarını görmediniz mi? <laughs> Ona aşık işte. Of. <laughs> Sanırım o haklı. Galiba Ken bu iğrenç fakir kıza aşık oldu. Ken'in böyle bir kıza aşık olacağını hiç tahmin etmezdim doğrusu. Neyse, biz de Alora'yı teselli etmeye çalışalım. Hadi gel Julia. Sofya'da yeni aldığımız şu elbiseyi gösterelim. İyi olur. Hadi gidelim. Arkadaşımızı teselli edelim. Ken'e de yani yazıklar olsun böyle bir şey yaptığı için. Ama o kadar da emin olmayalım. Belki aşık olmamıştır. Belki çaldığı için öyle bakmıştır. Olamaz mı? Tabii ki olamaz. Ona bakışlarını dikkatli izlemedin galiba Julia. Ona aşık olmuş gibi, hayranmış gibi bakıyordu. İşte ona aşık oldu. Neyse biz de gidelim artık.
Haklısın galiba. Hadi gidelim. Bakalım Ken'in alışverişte gördüğü kız neyleri değiştirecek? Hepsi ve daha fazlası 2. bölümde. İyi seyirler.